Gençler! Gençler herkese merhaba. Baba merhaba. Ulan var ya bugün çok enerjiyim ha. Ulan bakayım. Kazmışlar. Çıkar mıyım? Çıkabilirim. Çıkarım lan ben oradan. Çıkarım. Dur bakayım buradan. Çıkarım herhalde. Çıkamazsak geri döneriz en fazla, ne olacak? Dur gençler, şurada şu anda bir böyle bir sıkıntı var. Eğer buradan çıkarsam yüz var ya, cinayet oldu ha. Ya yol çalışması var da bir dünya yol dolaşıyorum. Oo, 10 numara oldu. Lan çukur mukur kazmışlardır. Heh, tamam. İnşallah çivi batmaz lastiğe. Çok güzel oldu. Çok da hoş oldu. Çok güzel bağlandım yola. Mükemmel bağlandım. Ver oğlum müziği. Ah, rahatladım. Tamam. 2 haftanın gazını attım ben. Oh, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Gençler. Herkese tekrardan merhabalar. Böyle bir an böyle bir gaza geldim. Gazladım. Gazımı atıverdim. Tamam, müziğin sesini kıs kıs. Tamam kıs kıs, az daha kıs. Çok az daha, tamam. Şu fermuar kapalı. Şimdi ben kimim? Ve neden gazladım?
Bugün var ya hava çiçek gibi, dayanamadım, motoru çıkarttım. Dedim saygıdeğer Ali abimin yanına gideyim. Bir tane R1M varmış. Onu bir göreyim. Onu bir çekeyim. Onu bir böyle bir seveyim, öpüp koklayayım dedim. Şimdi Ali abinin Motodium'a gidiyorum mağazaya. Orada bir R1 var işte, onu çekeceğim. R1M yalnız, yanlış olmasın gençler. R1M. Ayıkıyorsunuz mu? Gideceğim, onu çekeceğim. Ondan sonra bakayım durum artık ne olursa ne biterse oradan bir şey çıkacak. Şimdi bugün aslında tek bir şeyden bahsedeceğim. Geri kalan da artık bahsedecek bir şey buluruz. Ben düşündüğüm, ilk defa bir motovlog çekerken bir şey çekeceğim hakkında, ne çekeceğim hakkında düşündüm. Dedim ki ben bugün Facebook grubumdan bahsedeceğim dedim. Bazılarınız biliyor, beni Instagram'dan takip edenleriniz varsa eğer, bu arada Instagram'dan takip etmeyenler için de linki şuraya koyuyorum. Yazıyorum buraya. Buradan gidin abone olun, takip edin Instagram'dan. Çünkü orada daha böyle aktifim. Her gün böyle bir fotoğraf paylaşıyorum falan. Anlık böyle buluşma olursa, bir şey olursa oraya yazıyorum. Sonra efendim şurada bir tane şey açık herhalde. Kaskın açısını, kameranın açısını değiştirdim. Kamera böyle tepe taklak duruyordu bende biliyorsunuz. O da böyle omzum, kolum, omzum mikrofona çarptığı zaman ses yapıyordu. Kamerayı düzelttim. Biraz daha böyle bir güzel bir açı oldu herhalde. Bilmiyorum, şu an ilk defa çekiyoruz. Camı söktüm. Camı çıkarttım. Diyordunuz ya camı çıkar, camı çıkar, camı çıkar. Çıkardım camı. Böyle söktüm. Burada alyanları gevşettim. Çıkarttım camımı. Neyse, Facebook grubundan bahsediyorduk. Konu çok dağıldı. Facebook'ta bir grup açtım. Grubu neden açtım? Böyle şimdi abi sana nereden ulaşırız? Sana bir şey soracağım ama nereden sorabilirim? Ne yapabilirim? Diye böyle bir mesajlar alıyordum. Dedim ki ben bir Facebook grubu açayım. Hiç değilse anlık bir şey olursa girersiniz oraya yazarsınız. Oradan sorarsınız dedim. Facebook grubunda da bildiğiniz üzere Emirhan Hero. Yani tahmin edeceğiniz üzere Emirhan Hero. Benim şeyim açık, bir şeyim açık, bir yerden rüzgar giriyor kaska ya. Hava giriyor yani. Bakalım neremiz açık. Bakıyoruz, hiçbirimiz açık değil. Allah Allah. He, alttaki yer açık kesin. Neyse dedim ki açayım sayfayı. Ulan bu sayfa konusu çok dağıldı ha. Neyse. Toparlarız herhalde. Açtım sayfayı. Sayfanın adı Emirhan Hero. Emirhan Hero! Hero! Emirhan Hero. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Buraya koyamıyorum linkini. Onun da linkini aşağıya koydum.
Ona da bir girersiniz, bakarsınız. Orada işte anlık paylaşımlar, anlık yazışmalar. Daha çok oraya koyacağım. Daha çok değil, bir tek oraya koyacağım zaten. Koyacak başka bir yer yok. Ya bu kamerayı ben çok az bir şey görüyorum. O yüzden lan bu acaba çekiyor mu? Açısı doğru mu diye tereddütteyim. Neyse işte Facebook grubunu açtık. Öyle yani işte Facebook grubu açtım, haberiniz olsun yani. Sonracığıma başka neyden bahsedecektim? He, Kerem kanal açtı. Kerem'e kanal açtık. Benim alt şubemi kurduk işte. Kerem A Hero diye. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Onun da linkini aşağıya koyarım. Sonra efendiciğime söyleyeyim. Öyle başka da aman aman hani sizi bilgilendireceğim. Şunu yapacağım, bunu yapacağım diyeceğim bir şey yok. Çünkü ben de biliyorsunuz ki her şey spontane. Bugün ki olduğu gibi tam eve giriyordum. Ali abi dedi ki Emirhan koş, şu R1'i çekelim. Satılabilir herhalde dedi. Satılmadan çekelim dedim. İyi tamam çekelim abi dedim. Sen dedi bunu seversin. Sen dedi buna dedi güzel bir video yaparsın dedi. R1 MG'me gidiyorum şu anda. Onu çekeceğim. Yalnız camı söktüm var ya, şu göksümde bir rüzgar bir soğuk var şu an anlatamam. Hava şu an kaç diyor, 11 derece diyor ama yine de üşütüyor. Ben şu an tam kışlık modundayım. Kışlık eldivenimi giydim. İçime içliğimi giydim. Montluğumun içliği takılı zaten. Montumun içliği takılı. Ona rağmen böyle bir hafiften ulan havada soğukmuş ha dedirtiyor. O zaman ara gaz çekeriz. Dedirtiyor yani, dedirtmiyor değil. Havalar daha ısınmadı. O yüzden hemen ben umut ettim. Dedim inşallah dedim ellerim terler de yazlık eldivenlerimi giyerim diye sırt çantama da yazlık eldivenlerimi koydum ama nafile. Bugünü büyük ihtimal kışlık eldivenleri çıkartacağız gibi duruyor. Hava soğuk yani, daha gelmemiş yani. Abi o ayakkabılarla şehir içinde olmaz. Ben sana diyeyim. Yine trafik. İstanbul'a gelirken böyle girerken hep böyle bir trafik, trafik, trafik. İstanbul'da trafik zaten bitmiyor biliyorsunuz. O yüzden ne yapıyoruz? Motosiklete biniyoruz. Motosiklete binince ne oluyor? Trafik derdimiz olmuyor. Böyle fıtı fıtı gidebiliyoruz. Yani şu anda soğuk dedim. Dikkat edin dedim. Güzel oluyor dedim. Ne yapıyorsun geri zekalı sen? Ne oldu? Geçtin. Geçtin de nereye gittin? He? Hiçbir yere gidemedin. He, kaza olmuş burada. Aman tanrım, hemen kaza çekip Yamaha mt09 kaza başlığı atmam lazım ki prim kasayım az bir şey. Bir dakika. Durun. Çekilin. Benim bunu hemen çekmem lazım. Crash. Kaza. Oo, fena da vurmuş ha. Oo. Tamam. Çektim ben videomu.
Sonra ne diyorduk? He, soğuk diyordum hava. Daha ısınmamış yani. He. Öyle ısındı deyip de yazlıkları çıkartmayın yani. Yani ben şu anda camı bile çıkarttığıma pişmanım. Ya camı zaten böyle bir beğenemedim. Ama yani inanılmaz derece rüzgarı aldı benden şu anda şu göğsündeki. O yüzden böyle lan çıkartmayayım, şu kışı geçireyim dedim. Yine de böyle bir takasım geliyor yani, sonuçta soğuk yiyorum. Böbreklerim üşüyor. Böbreklerim akciğer, böbrekler işte. Böbrek böbrektir onlar, böbrek, çok şey yapmayın. Onlarım üşüyor yani. Yani cam olayı iyi ya. Bir şeyin arkası saklanabilmek iyi de. Koca koca granajlar olmuyor. Camı söktüm. Çok abi sök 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 dediniz. Alın size cam söktüm işte, al. Al altıya da attım. Söktük yani işte, öyle gidiyoruz. Bakalım güzel şeyler olacak. Artık bunu demekten sıkıldım. Güzel şeyler olacaktan. Daha bundan sonra zaten kimseye bizim bir şey ispatlamamıza gerek yok. Bizim kanalımızı bilen biliyor, izleyen izliyor. Abone olan olmayan yani çok da dert değil aslında yani. Siz boşver, siz zevk alıyorsanız abi işte daha çok abone hak ediyorsun falan filan. Yani gerek yok yani, ben az olsun öz olsun bizim için. Bize yeter yani. Ama neyse bunlar derin konular yani. Biz bize yeteriz aga, boşver. Ben yaptığım işten zevk alıyorum, o bana yeter. Yok işte sınava geç kaldım beni yetiştirsene diye video çekmiyorum. Kızlara şey ettiriyorum diye de video çekmiyorum. Bindirdim diye de video çekmiyorum. Hani biz kendi çapımızda, kendi suyumuzda kaynıyoruz işte. Dayı gidiyorsan nereye gideceksin amına? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Nereye gideceksin? Al gideceğin yol belli yani. Öyle şeyler yapmıyorum yani. Yapsam ben de bir 20 bin 30 bin olurum. Ya çok da çabuk olurum hem de var ya. O aynayı kullan. Aynayı kullandığın için teşekkür ederim. Öyle diye çıkmadığın için ama çıkıyordun az daha. Çünkü neden çıkmadı? Aynasını kullandı. Yani öyle şeyler yapmaya gerek yok. Ben gerek duymuyorum sonuçta. Öyle şeye ihtiyacım yok. Ben o işi o yüzden yapmıyorum yani. Ben bu işi abone için, takipçi için yapmıyorum. Ben bu işi kendim sevdiğim iş de değil aslında. Benim için bir hobi. Benim için bir uğraş. Benim ikinci hobim diyebilirim. Aslında bu ilk hobim olmaya başladı şu anda. İkinci hobim benim fotoğrafçılık. Evet, çektiğim tüm fotoğrafları kendim çekiyorum. Bununla ilgili yoğun bir soru alıyorum Instagram'dan. Hepsini kendim çekiyorum. Başkasına çektirtmiyorum yani. Hani dediğim gibi bu hobi benim için sonuçta. Kimseye bir şey kanıtlama peşinde de değilim. Kimseye bir şey gösterme peşinde de değilim. Bak benim işte şu kadar takipçim var deme peşinde de değilim. Hepimizin tek yapması gereken şey Şu motosikleti sadece şöyle binip kullanmak. Kullan abi, kullan kullan. Bu buna böyle demiş de bu buna şöyle şey etmiş. Bu buna böyle çakmış da şuna şöyle çakmış. Aga gerek yok ya, bırak. Kullan, bin, 6'ya at, 5'e at, 5'ten 4'e çek. Kullan yani abi, başka yapacağın hiçbir şey yok yani. Boş ver. Vites düşür, arada uza. Arada redline yap. Hiç yapmadıysa motor redline'a düşür. Yap böyle, ondan sonra vites at. Yap yani, yeni şeyler keşfet. Motorunla böyle seviş. İlgi duy, şefkat göster. Bunları yapın. Bunlar güzel şeyler. Nereye geçiyorsun sen? Oo. Yani yap bunları abicim. Kimse bizi bağlamaz. Ben de kimseyi bağlamam. Benim yaptığım her iş kendime. Herkesin yaptığı her iş de kendine. Boş verin. Oo, toprak. Öyle yani işte. Öyle yani. Başka ne diyeceğim, size haber edeceğim bir şey yok. Umarım hani siz de bu benim gittiğim yavaş tempodan, hani yavaş tempo demeyeyim de ağır ve sağlam tempomdan memnunsunuzdur. Abi sen niye yapmıyorsun? Abi sen niye çıkmıyorsun demeyin. Ben böyle ağır yavaş relax gitmeyi severim. Böyle bir süzerim yolu. Sonra vitesi çekerim 6'dan 5'e. Hatta gerekirse 4'e çekerim, ondan sonra gazlarım. Önce yolu süzerim. Öyle hayvan gibi patara kütere gitmem. Dedirtmem. Öyle yani. Yani ne diyeyim? Abone olun arkadaş. <laughs> Şimdi diyeceksin ki lan o kadar şey dedin dedin abone olun diyorsun. La demeyeyim mi la? O kadar emek veriyorum, o kadar şey yapıyorum. Ama abone sayısına takılmıyorum. Benim bu kadar abonem var, şu kadar abonem var demiyorum. Neyse çok konuştum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.